Evet, Arashiyama'dayız yine. Biraz önceki köprünün ikinci bir köprü bu da. Bu arabaların geçişi için. Yine ikinci bir nehir hemen yan yana. Biraz önceki nehrin yanında akıyor bu. Yani şu güzelliğe bakın. Tertemiz, yemyeşil. Etrafta tek bir tane çöp tanesi yok. Nehrin içinde akan bir çöp yok. Su o kadar berrak ki tertemiz akıyor. Gerçekten de hayran kalmamak elde değil. Bakın şurada okullu çocuklar. Yani Japonya'nın her yerindeki çocuklar buraya böyle getiriliyor. Görüyorsunuz şu karşı tarafta. Bunlar servislerle geliyorlar. Böyle buraları gezdirmeye getiriyorlar. Okullar buraya servis düzenliyor yani devamlı. Şunlar da kiraz ağaçlarıymış. Özellikle biliyorsunuz belki Japonya'nın kiraz mevsimi çok meşhur. Müthiş bir çiçek dönemi oluyor baharda. İnşallah baharda tekrar gelip bu ağaçların çiçek açtığı dönemleri de çekebiliriz. Ama harika bir görüntü oluşturduğu kesin.